Evet sevgili izleyiciler, karşılaşma sonrasında Akdere Gençlik Takım oyuncuları ile birlikteyiz. Berkay var yanımızda, Onur var, Ömer Karan var. Ümit Karan'ın akrabası olmayan Ömer Karan. O da artık netleşti sevgili izleyiciler. Kendi ağzından da bunu duymak istiyoruz. Kurtuluş da var yanımızda. Önce sözü Ömer'e bırakmak istiyorum. Ömer, sen de ilk defa bizimle bugün röportaj veriyorsun.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Biraz sözü sana bırakmak istiyorum.
Güzel bir maçtı ama rakip ilk yarı bayağı dirençli çıktı. Ama ikinci yarı o direnç kırılınca tabii maç koptu. Ayaklarına sağlık. Hepsini de tebrik ediyoruz bu güzel maç için. Gayet keyifli bir maçtı. Teşekkürler hepsine.
Ümit Karan'la bir akrabalığınız yok. O kesinleşti ama değil mi?
Aynen, Ümit Karan'la sadece soy isim benzerliği. Başka bir şey yok. Akraba olsaydı iyi olurdu ama işte olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Bence çok da iyi olmayabilirdi yani.
<laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. <laughs>
Teşekkürler değerli görüşler için. Berkay, sen konuşmak ister misin maçla ilgili?
Rakibin ayağına sağlık. İlk dediği gibi ilk yarı gayet iyi direndiler. İkinci yarıda maçı kopardık. Çok da kaçırdık. Daha farklı olabilirdi. Sağlık olsun. Arkadaşların ayağına sağlık, emeğine sağlık. Önümüzdeki maçta daha iyi oluruz inşallah. İyi akşamlar.
Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. Kaptan, sözü sana bırakmak istiyorum. Onur, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi güzel maçtı. Arkadaşlar da gayet centilmendi. Ayaklarına sağlık. Yolumuza devam ediyoruz. Şu an için bir galibiyet serisi yakaladık. Bununla devam etmesini istiyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
3-4 gün önce oynanan karşılaşmada Tarık da vardı sahada. Gol atamadı diye herhalde yine kadro dışı bıraktınız. Kaç ay ceza alacak? Geçen daha cezası yeni doldurmuştu.
Tarık.
Cezadan ders çıkaramadı diye bir cezadan verdiniz.
Evet, Tarık birazcık şey çektik onu. Bench'e çektik onu biraz. Dinlendiriyoruz birazcık onu. Önümüzdeki sağlam maçlara Tarık'ı bekliyoruz.
Teşekkürler kaptan. Bugün sen de çok... Eşin herhalde maçı izlemiyordu. Bugün yorumlarda pek kendisini göremedik. Sen de herhalde bunu hissettin, o yüzden performansın düştü. Neler söyleyeceksin Kurtuluş?
Vallahi Tarık'ın yerini aramayalım diye onun yaptıklarını yapmaya çalıştık. Yaklaşık bir 5-6 tane mutlak pozisyonu kaçırdı.
Hadi gidelim.
Ama dediğim gibi takım olarak iyiyiz yani.
Ben sigara içeceğim.
Kardeşten öteyiz. Oynamayı başardık, iyi oynadık. Rakip de çok iyiydi. Onların da ayağına sağlık. Bütün takım arkadaşlarımın da ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum değerli görüşler için. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.